Evet arkadaşlar, kaza yerine geldik. Bak, karayolları yolu şey yapmış. Karayolları yolu teklemiş. Bakalım ne var, göreceğiz biz de şimdi şu an. Şu an göreceğiz nasıl bir kaza. Evet, tam yol ayrımında bileyler. Viyana, Avusturya ile Slovakya yol ayrımında kaza olmuş. Şunlar yapmışlar kazaları. <clears throat> Evet, aynen böyle. Yolu tek şeride düşürmüşler. Şunu arkadan biri vurmuş. Bayağı büyük kaza olmuş herhalde burada. Şöyle bak. Şuna da vurmuş. Bu acemi şoför herhalde. Yukarıda. Evet. Olay bu arkadaşlar. Biri de oraya gömülmüş. Allah yardımcıları olsun, diyecek bir şey yok. Biz yolumuza devam ediyoruz. Açıldı yolumuz. Şimdi şu an yolumuz açıldı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kazayı da gördükmüş olduk.